Ben Hakkı Demirkalp, Aşıkpaşa Mahallesi'ndenim. Kasımbey Oğullarından Kalaycı Hakkı'nın torunuyum. Kırşehir'e döndükten sonra burada ahiliğin 32 meslek dalından olan kalay kültürünü bir yüzyıl daha yaşatmayı umduğumuz için başladık burada. Şu an için kalayla uğraşıyoruz. Ayrıyeten işlerimizden bir tanesi antika takı tasarım ve kalay üzerine. Yeniden eskiye dönüşü başlatmaya çalışıyoruz. Bunun dışında
Peki Hakkı Bey, bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
düzenli olarak 8 senedir bu işin içindeyim. Lakin bu son bir senedir de Kırşehir'de ahilik kültürünü tam anlamıyla yaşatabilmek için bu kalay işini ele aldık. Bir senedir de aktif olarak faaliyet gösteriyorum. Selafur bölgesinde benim bir ufak atölyem var kalay üzerine. Buradaki aldığımız kalay ürünlerini oraya götürüyoruz. Kalaylayacağımız bakır kabları. Orada kalay yapıyoruz ve tekrar getirip müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Peki Hakkı Bey, dükkanınızda nasıl ürünler bulunduruyorsunuz?
Genelde yakın dönem ve eski dönem bakır, bronz, pirinç, zin dediğimiz malzemeler. Ama bu önümüzdeki sene içerisinde gümüş ve altın bazlı ürünlerimiz de Kırşehir halkımıza hizmete sunmaya başlayacağız. Ama ekseriyet bizim işimiz bakır. Bakır ürünler.
Peki bakır ürünlerin özellikleri nelerdir?
Efendim, bakır ürünlerin özellikleri ekseriyet günümüzdeki porselen ve seramik ürünlere istinaden bakırda yaptığımız yemekler, salçalar olsun, pekmezler olsun, bunların lezzetleri bir daha farklı. Çünkü bakır içerisinde antioksidan maddeler olduğundan dolayı insan sağlığı için de daha yarayışlı. Günümüzde şimdi bu kalaysız bir bakır. Eski bir bakır, dövme bir bakır. Şimdi bunda yemek yemeye kalkarsak doğal olarak zehirler. Ama kalaylanmış bir sahanda yumurtamızı veya herhangi bir şekilde yemeğimizi yaptığımız zaman hem sağlık açısından hem de vücuttaki birçok bakterileri bulundurmaması açısından bakırı yüzyıllardır tavsiye etmişlerdir.
Peki kalaylama işlemi nasıl yapılıyor?
Efendim, kalaylama işlemimizi elimizdeki belli bazı malzemeler var. İsterseniz sizlere onları tanıtayım ben.
Şu an için şeyimiz yok atölyede ama bu kalaycı pamuğu dediğimiz pamuktur. Diğer pamuklardan daha sert ve bakırı koyduğumuz zaman kalayı bakırın üzerinde silme işlemini yaparız. Bunun ismi nişatırdır. Kalayın tutması için kullanılır. Ayrıyeten bir de kalay malzememiz var uzun çubuklar halinde. Ondan da bakırın üzerine elementi yapıştırmak için kaplama işlemi dediğimiz işlemi yapabilmek için kullanırız.
Peki efendim, nişatır dediğiniz ürün kolayca bulunabiliyor mu?
Tabii. Şimdi ister istemez bu malzemelerin direkt toptancıları mevcuttur. Kırşehir'de de belli başlı insanlar şey yapıyor ama biz genelde bu ürünleri ya İstanbul'dan ya Antep veya Maraş bölgesinden sipariş vermeye uygun görüyoruz. Çünkü fiyatları gerçekten çok pahalı Kırşehir'de. Dışarıda biraz daha uygun olduğu için dışarıdan getirtiyoruz bu ürünleri.
Peki günümüzde bakıra talep ne durumda?
İşin aslı ben bu kadar bir talep olacağını ummamıştım bu işe başlarken. Kültür müdürlüğümüzden işte bu işi yapabilmemiz için bayağı bir teşvikte bulundular. İlk önce bayağı bir tereddüt ettik ya yapalım mı yapmayalım mı, artık kim bakırı isteyecek ya, herkesin evinde antika süs olarak duruyor. Ama gerçekten işin içerisine başladıktan sonra gelen müşterilere bir ay sonraya gün verecek duruma geldim. Çünkü o kadar yoğun bir bakıra ve bakırın kalayına bayağı bir ilgi var.
Peki Hakkı Bey, vatandaşlara bakır konusunda önerileriniz ve tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle Kırşehir'de pekmez ve salça kültürümüz çok fazla. O yüzden dolayı da genelde halkımız bakır kazanlarda veya leğenlerde işlemlerini yapıyorlar. Pekmez düzenli bir şekilde pekmezi bir kaba kalayladığımız zaman normalde 3 sene ömrü vardır. Lakin insanımız bunu bilmediği için salça kaynattıklarında bakır ister istemez yüksek sıcağa tabi kalıyor. Yüksek sıcağa tabi kaldığından dolayı da tahtanın veya çarpmanın etkisiyle ayrıyeten domates salçasının içerisinde bulunan sitrik asit özelliğinden dolayı bakırı çabuk kavlatıyor. O yüzden dolayı da domates salçası yani salçamızı yaptığımız zaman her sene muhakkak kalay yaptırmaları gerekir. Yapılmayan ürün aynı bu şekilde kalaysız kalır. Bu da insan sağlığı için hem zararlı hem de zehirlenmeye yol açar.
Bizim tavsiyemiz düzenli olarak her sene kalaylarını yaptırmaları. Ama normal bir yemekte veya vesairede kullandıklarında 3 senedir.
Hakkı Bey, bu tarihi eserleri bize yaşattığınız için teşekkür ve takdir ediyoruz. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben sizlere teşekkür ederim. Gelip böyle bir röportaj yaptığınızdan ötürü. Çünkü Kırşehir'de bu mesleği gerçekten çoğu insan yapılıp yapılmadığını bile bilmiyorlar. Çünkü bu gerçekten kültürel bir miras. İnsanların bunları evlerinde bir köşelerine atmaktan çok bunları kullanmalarından yöne bizim tavsiyelerimiz. İnşallah bundan sonra da sizlerin sayesinde kalay işinin burada olduğunu, Ahi Külliyesi Zanaatkarlar Çarşımızda kalay atölyemizin de olduğunu Kırşehir halkımıza buradan duyurmak isterim sizlerin vesilesiyle. Ellerindeki olan bakır ürünleri atacakları olursa da yani böyle hurdaya vermesinler. Lütfen getirip bizlere satsınlar. Gerekli fiyatlarının gerçekten üzerlerinde alırız. En azından kültürel mirasımız yok olmasın.